Meğersem çift şeritmiş arkadaşlar. Ama burada araba sürmek çok zevkli, çok keyifli. Onu da lütfen belirtin. Az kalsın giriyordum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün neredeyiz? Şöyle güzel, güzel bir yeşillik alanı göstereyim. Bugün Belgrad Ormanı'ndayız. Aracımızla beraber Volkswagen Transporter buluşmasına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle size aracımızı da gösterelim. Araç kirli. Yıkatma şansım olmadı maalesef. Son dakika gidebildim. Arkadaşlar buranın yolları çok güzel. Çok hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim. Böyle emniyet kemerimi de takayım. Vitesi manuele vereyim. Kullanalım. Baksanıza. Ne güzel. Şöyle göstereyim size. Camı da açayım. Yavaş yavaş gidelim. İçerisi çok güzel arkadaşlar. Bakın her yer yeşillik. Her yer güzel. Hava da güzel. Ortam da güzel. Arabamız da güzel. E daha ne olsun? E güzel olması gereken her şey var zaten şu an. Arabamız da var. Yer de güzel. Ama çok ses yapıyor arkası arkadaşlar diyorsunuzdur. Şöyle bir buluşmaya gidelim hemen. dört kilometrelik yolumuz kalmış. Ee, arkadaşlar bana kırk kilometre uzaklıktaydı. Yani yaklaşık bir saat falan yoldayım. Bir saat bilmem ne. Ama çok güzel bir ortam. Az kalsın giriyordum. Ben buraya tek şerit biliyordum. Meğersem çift şeritmiş arkadaşlar. Ama burada araba sürmek çok zevkli, çok keyifli.